Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Şöyle arkadaşlar, bu yarış kamyonuyla bu zemini aldım. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim bu arada. Şöyle gidelim. Arkadaşlar siz de bu oyunu seviyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Bu kocaman araba nasıl ön kaldırıyor? Eyvah. Hem benzinim bitti arkadaşlar hem de düştüm ya. Yok olmadı. Açılardan bunu seçeyim. Araçlardan da şunu seçeyim. Arkadaşlar otobanı seçtim ve motoru seçtim. Evet, çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar çok ön kaldırıyor ya. Şöyle gidelim. Arkadaşlar ikide bir ön teker kaldırıyor.
Allah arkadaşlar ya, adam taklalar attı. Reklam girdi. Arkadaşlar bu reklam. Arkadaşlar araba oyunu oynuyorduk. Ne oldu ya? Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar ben bunun hızını yükseltemedim. Bir türlü bu çok yavaş gidiyor. O yüzden tekrardan bunu seçeceğim. Evet. Arkadaşlar bu arada ben şunu anlamıyorum. Arkadaşlar arabalar normalde 4 tekerli olur değil mi? Ama bu 2 tekerlekli. Çünkü tekerleri gözükmüyor. 2 tekerli. Hadi bir daha. Hangisini alsam ya? Arkadaşlar bence şunu alayım.
Şunu alayım arkadaşlar. Bir kere şunu deneyeceğim arkadaşlar. Aa. Evet arkadaşlar, gidiyorum. Arkadaşlar bu biraz değişik ya. İlk defa görüyorum böyle bir tane. Ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Hiç böyle bir tane görmemiştim. Yıl bir mi? Çok değişik arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım yani. Öldü mü? Arkadaşlar çok değişikti. Bir de kumu deneyeceğim. Kumu da motorla deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle motoru seçelim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kum biraz değişik arkadaşlar ya. Yani şu anda güzel gidiyor. Arkadaşlar adı çöl diye geçiyor ama adam kazak giymiş. Hı? Çok saçma değil mi? Şimdi birazcık daha tırtıklı oldu arkadaşlar. Birazcık böyle mesela motorla ilk başta başladığınız arabayla buraya geçmeniz pek mümkün. Yani buraya geçmeniz çok zor olur. Ben motorla zor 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 geçiyorum arkadaşlar. Çok yani tırtıklı. Allah. Oo.
Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videomuz bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.